Herkese merhaba arkadaşlar. Hızımızı alamadık. Zaten görüyorsunuz üzerim aynı, arka fon aynı. Videolara devam ediyoruz. Tercih döneminde açıkçası çok fazla soru geliyor, D M geliyor, yorum geliyor ve bunları böyle videolarda birleştirmek istiyoruz. Tabii ben o bölümü okuyan arkadaşlarıma danıştım. Onlar da video çekmeyi kabul ettiler. Bu arada çok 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 teşekkür ederim. Şu an yanımda matematik mühendisliği okuyan arkadaşım Nadire var. Ee, Nadire biraz çok kısa kendinden bahsetsin.
Ee, merhaba, ben Nadire, yirmi yaşındayım. Matematik mühendisliğinde üçüncü sınıfa geçtim. Ee, iki bin on dokuz Y K S ile yirmi bin küsür bir sıralamayla yerleşmiştim. Mezuna kalmamıştım, e, ilk senemde. Ee, kısaca böyle.
Aa, ay ne güzel ilk senende. Ya mezuna kalmayı genelde kimse zaten istemiyor ki. Değil mi?
Ya zaten on iki çok yoğun geçiyor, çok zor geçiyor. Ben de mesela on ikideyken hep şey diyordum yani.
Evet. Bir de çok stres olmuyor mu dışarıdan baskı? Mesela bu arada size de mutlaka oluyordur. Şey oluyor böyle, sonuçlar açıklandı geçiyor ve direkt şey, kaç almış oğlun, işte teyzen arıyor, amcan arıyor, kaç almış, kaç almış.
Aynen.
Çok iğrenç bir baskı ve insanlar bu baskıya bence bir sene daha katlanmak istemiyor.
Bence de hiç gerek yok yani. Ben hep şey diyordum, yüz bin de gelse ben yazacağım gideceğim yani.
Bu arada biliyorsun, keşke o kadar büyük konuşmasaydın. Bak işte tam başına gelmemiş ama benim başıma geldi. Ben şey yapıyorum. En kötü gideceğim İTÜ madem. En kötü tutturmuştum İTÜ diye. Dedim ki böyle en kötü ya diyorum. Gireceğim ben oraya ve gerçekten en kötüsü oldu. Bunu hatta bir videomda bu şekilde söyledim yani. En kötüsü oldu. Yapacak bir şey yok.
Belki de hayırlısıydı.
<laughs> İşte çabalıyoruz burada. Bilgi işlemde koşuşturuyoruz. <laughs> Okey. Peki neden matematik mühendisliği? Yani sıralaman e, çok iyi bir sıralama ve bir sürü yazabileceğin bir yer, bir sürü yazabileceğin şey var ve neden matematik mühendisliği?
Ee, şöyle aslında,
Ki bilinmiyor bu arada bu bölüm. Matematik mühendisliğine şey oluyor böyle, matematik öğretmeni falan mı olacaksın falan oluyor.
aslında şöyle, ben ilk senemde matematik mühendisliği kazanmadım. Ben yatay geçişle geldim. Ben ilk senemde mimarlık kazandım.
Aa! Bunu söylemedin. Bu çok önemli bir detay bu arada.
Ben ilk senemde yok hiç problem.
Çünkü bu arada özür dilerim, lafını kesiyorum. Yatay geçişle alakalı çok fazla soru geliyor. Soru da şu oluyor. Puanını işte beklediği gibi bir puan alamıyor ve diyor ki işte İTÜ'ye başka bir bölümle geleyim ama istediğim bölüme yatay geçiş yapayım. Bu kolay bir işlem mi vesaire gibi örnekleri var. Ama kolay mı?
Ama şöyle, ben ortalamayla gelmedim. Ben merkezi yatay geçiş diye bir şey vardı.
Ha, bu arada evet, bununla geçen de çok duydum.
Kendi puanını kullanarak ter-, tekrar böyle normalde hani biz tam bunu
Bunu biraz anlatabilir misin bu arada? Ben de bilmiyorum bu arada.
e, şöyle, şimdi mesela ben ilk senemde bir şey kazandım. Atıyorum dört yüz elli puan aldım. Puan değil de sıralama dersek. Yani yirmi bin yaptım mesela. Ee, mimarlık yazdım. Sonra ilk senem hazırlıktı ve hazırlıkta çok düşündüm. Yani ben mimarlığı yapabilir miyim? Bu devirde mimarlık okunur mu?
Hı hı. Bence okunmaz ki İTÜ mimarlıkta aşırı yoruyor.
Dezavantajları, avantajları.
Keşke şuraya, yani şu an mimarlık okuyan arkadaşlarım burada yok. Keşke şuraya mimarlık arkadaşımı oturtsam ve konuşsa. Gerçekten ağlıyorlar. Çok fazla ağlıyorlar. Ve hani bu şey değil yani, lafta ağlamak değil.
Kesinlikle.
Gerçekten <laughs> ağlıyorlar yani. Okey. <laughs> Devam edebiliriz.
Ben de işte, ben de aynı şekilde okunmayacağını düşündüm yani. Bu dönemde Türkiye'de mimarlık yapamayacağını düşündüğüm için neye geçebilirim, neye geçebilirim diye düşündüm.
Hı hı.
Neye ve nasıl geçebilirim diye düşündüm aslında. Bayağı araştırdım. Merkezi yatay geçiş diye bir şey varmış.
Bu da şöyle, mesela ben yirmi bin yaptım. Ee, o dönemin bittiği yaz okullara başvurabiliyorum. Kendi sıralamamla, ÖSS, ÖSYM sıralamamla.
Tekrar başvuruyorsun.
Aynen tekrar başvuruyorsun ama bu sefer okullara tek tek başvuruyorsun işte hangisini istiyorsan.
Hı hı.
Sıralaman tutuyorsa muhtemelen geliyor. Yani puanına tekrar bir üniversiteye yerleşiyormuşsun gibi bir şey oluyor.
Aslında çok güzel bir şey. Mezuna kalmadan tekrar başvuru yapabiliyorsun.
Bayağı hayat kurtaran bir şey yani.
Tercih yapabiliyorsun.
Bayağı hayat kurtaran ve seni böyle döndüren bir şey.
Senin kaderini tamamen değiştirmiş. Bu arada mesela hani şimdi bir sürü mühendislikten bahsediyoruz ya. Hani her mühendis birbirinin işini yapabilir. Kendi mesleğini yapmayabilir. Ama şimdi mimarlık çok farklı bir şey bence mühendislikle.
Evet. Yani direkt böyle alanını belirliyorsun on sekiz yaşında.
Evet, mimarlıkta alan belirliyorsun. Şu an sen matematik mühendisliği istediğin işi yapabilirsin.
Kesinlikle. Zaten benim matematik mühendisliğini tercih etme nedenime gelirsek biraz da bu yani. Düşündüm ne okuyabilirim diye.
Hı hı.
Ee, hani aklımda birkaç bir şey vardı. Ben aslında lisedeyken böyle çok daha ağır mühendislik okuyayım kafasındaydım. İşte elektrik, elektronik falan. Ama sonra yapamayacağımı ve çok da bana uygun olmadığını fark ettim. Matematik mühendisliği bir şey varmış mesela. Onu, onu öğrendim.
Çoğu insan da bilmiyor bu arada.
Ya benim gibi böyle yolunu bilmeyen insanlar için bence çok güzel bir bölüm.
Aynen, geniş.
Hmm, Aynen çok geniş. Mesela yani her şey olabiliyorsun. Zaten matematik mühendisliği bir meslek yok. Sen, sana bir alan veriyorlar. Sen o alanda kendini böyle dört sene boyunca geliştiriyorsun. Ya çoğu aklınıza gelebilecek çoğu mühendisliği yapabiliyorsun. Yani endüstriden bilgisayara kadar böyle bir yelpazesi var.
Yelpazesi var. Anladım. Ee, peki neden İTÜ?
Ya zaten benim bölümüm sadece iki üniversitede var. Bir Yıldız'da var, bir de İTÜ'de var. Ee, Yıldız'daki bölüm, Yıldız'daki matematik mühendisliği,
Evet, bu arada Türkiye'de matematik mühendisliği sadece Yıldız ve İTÜ'de var.
Yıldız'daki matematik mühendisliği biraz daha e, matematik ağırlıklı. Yani hmm, nasıl anlatsam? Orada mesela bizim şöyle derslerimiz üçe ayrılıyor. Matematik, yazılım ve mühendislik diye.
Hı hı.
E, matematik tabii ki daha daha ağır baskın ama e, yazılım ve mühendislik derslerimiz de oldukça fazla. Ama Yıldız'daki matematik mühendisliğinde duyduğum kadarıyla e, matematik dersleri daha ağırlıklı. Yani oradaki arkadaşlarımdan falan da duyduklarım yani mesela orada bir iki tane falan aynen daha böyle daha matematiğe yakın.
Daha bilim gibi görüyorlar o zaman. Matematik gibi görüyorlar yani.
Bizde de daha yazılıma yakınlaştırılmaya çalışılıyor.
Anladım. Anladım. Bence çok mantıklı bir tercih. Gelecek yazılımda arkadaşlar <laughs> diyorum. Ee, peki matematik mühendisliğinden mezun olan biri ne iş yapar? Aslında bundan biraz bahsettin fakat e, nerelerde çalışır? Yani birkaç şirket olur, bir şey olur.
Ee, yani ne isterse olur. Mesela veri bilimiyle ilgilenen var direkt. İşte web programlamacı olan var. Atıyorum ekonomist olan var. Finansla ilgilenen var. Ee, ya da böyle matematiğe odaklanıp yüksek yapan, doktora yapan, daha böyle uygulamalı matematikle ilgilenen var. Hesaplamalı mühendislik diye bir şey var. Ona yönelen var. Hani böyle çok ucu açık.
Anladım. Bir sürü seçeneğiniz var. Aslında evet. O zaman şey diyebiliriz yani aklı karışık olan biri. Ama yine de bu arada peki mesela yazılıma hiç ilgin yok. Yani mesela yazılım hakkında hiçbir şey bilmiyorsun.
E, yapabilir misin?
Yaparsın ya hani geçersin bir şekilde. Zaten hani böyle benim yazılıma ilgim, bilgim denir mi bilmiyorum.
Senin var mıydı mesela hiçbir bilgin? Bilgin ya da?
Sadece Arduino biliyordum birazcık. Onun dışında çok bir bilgim yoktu. Yani ben de bölümde başladım diyebiliriz.
Anladım. O zaman matematik mühendisliği bence <laughs> gayet olabilir. Yani benim bir puanım yetse olabilir bir bölümdü yani. Ki bu arada zaten bu e, olduğumuz yerde bilgi işlemde, bunu da diğer videoda söylemiştim galiba bilgi işlemde olduğumuzu. Bilgi işlemde şu an galiba zaten herkes ya matematik mühendisi <laughs> ya da E H B'ci. Yani yapacak bir şeyimiz yok böyle. Benim gibi tek tük insan var yani farklı bölümden olan. Peki İTÜ'nün avantajları nasıl? Yani hani okul hayatın, buradaki insanlar, mesela e, Oğuzhan'ın videosunu izlediyseniz eğer, hani Oğuzhan şey dedi ya, e, benim bilgisayar mühendisliğindeki arkadaşlarım gerçekten selam bile vermeyecek derecede içlerine kapanık mesela. Yani sen İTÜ'yü nasıl buldun? Çevreni iyi mi? Arkadaş ortamı yaptın mı? Arkadaş ortamı yapmak için neler lazım?
Ya şöyle bence İTÜ'de her ya memnunum.
İTÜ'de memnun musun?
Başka bir üniversiteye gitmek istemezdim açıkçası. Yine İstanbul'da okumak isterdim. İTÜ'de okumak isterdim.
Hı hı.
Bence İTÜ'de her türden insan var yani. Çok içine kapanık insanlar da var, çok dışa dönük insanlar da var.
Evet.
Bizim bölümde de yani böyle spesifik olarak şey diyemem.
Ama bizde bence çok normal insan var. Yani mesela biz Boğaziçi gibi böyle çok, hani Boğaziçi birazcık marjinal ya.
Aynen.
Gayet normal gelmiş, okuyor, ediyor.
Aynen yani her yerden insan olduğunu düşünüyorum ben.
Evet. Evet, bence de öyle. Herkes seninle birlikte İTÜ e, matematik mühendisliğinden mezun olacak ve senin e, onlar karşısında bir sıfır öne geçmen için neler yapman gerekiyor?
Hı hı.
Yani neye ihtiyacın var? Ne gibi tavsiyelerde bulunabilirsin?
Hmm, Bence okurken çalışmak çok önemli. Yani, yani kesinlikle tecrübe çok önemli.
Tecrübe diye diyorsun. E doğru abi, tecrübe arıyorlar zaten. Yeni mezun olmuşsun, iki yıllık <laughs> tecrübe diyor ne? <laughs> Falan komik.
Yani nasıl desem, yani mezun oldun atıyorum. Üç kişi bir işe başvuruyor. İki tanesi işte hiç çalışmamış. Sadece yani derslerini iyi vermiş, ortalaması yüksek.
Hı hı.
Bir tanesi de o başvurulan alanda iki yıl boyunca ya da bir yıl boyunca çalışmış. Tabii ki onu alırlar diye düşünüyorum ben.
Evet, tecrübe doğru.
O yüzden bence okurken çalışmak kesinlikle.
Okurken çalışsın diyor. Bu arada okurken çalışan, hatta bunu matematik mühendisliğinde çok gördüm. Çünkü şimdi matematik mühendisliğinin bir uzaktan da çalışma şeyi var ya ortamı, ki bence bu en büyük avantajlarından biri.
Hı hı.
Kız uzaktan çalışıyor. Yurttaki arkadaşım oturuyor uzaktan. Çalışıyor yani. İşte normal üç gün.
Aynen. Mesela yazılım alanında olduğu gibi bizim alanda da yani
Tecrübe de kazanıyor. Yani okurken çok rahat çalışılabilir. Mesela benim bölümümde çalışamazsın madem. Yani ben burada okurken aynı zamanda gidip Soma'da <laughs> çalışamam. Ama <laughs> bence bu bölümde gayet olabilir yani.
bizim bölümde bu çok var.
Okey.
Hatta böyle dördüncü sınıflardan duyduğum yani bölümdeki herkes neredeyse son sene bir yerde çalışıyor yarı zamanlı olarak.
Evet, bence çok mantıklı.
Ve çok normal geliyor onlara.
E sen de çalışıyorsun. Evet, biz de çalışıyoruz.
Yani ben ikiyken <laughs>
Biz de çalışıyoruz. <laughs> İkiyken başladı.
ben buraya ikiyken başladım ya o yüzden.
Wow, okey, süper. Tamam, ben sorularıma bakıyorum. Tamam.
Peki. Dersler zor mu? Yani bölümü sevip sevmemeleri önemli mi?
Dersler yani bana çok zor geliyor. Bence genel olarak zor zaten dersler. Ee, ve
Şey, <laughs> yaz okulu alıyorum.
yaz okulunda on kredi aldım.
<laughs>
Ee, yani bence herkese zor gelir.
Hı hı.
Çünkü yani hiç kolay değil. Adını bile böyle şey yaparken, söylerken sevmediğim, şey yaptığım dersler var mesela. Kısmi diferansiyel denklemler, hesaplamalı sürekli ortamlar mekaniği falan. Hani dersin adını söylemek bile beni böyle itiyor.
<laughs> Kıyamam.
Ama
Çok üzüldüm şu an.
e, ama bir şekilde veriliyor yani. Öyle çok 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 zor sınavlarımız olmuyor bence.
Hı hı.
Derse düzenli giden, dersi biraz takip eden geçiyor yani. Daha geçmeyeni görmedim. Kaldıysam hepsi benim çalışmamam yüzündendir.
Anladım. <laughs>
Bölümü suçlayamayacağım.
Çok netsin bence. Okey, bu çok güzel bir şey. Tamam. O zaman son sorum. Bölüme gelecek arkadaşlara ne tavsiyede bulunursun? Gelsinler mi?
Bence kesinlikle gelsinler. Yani ben
Evet, İTÜ'ye gelin ya. Bir şey hani mesela az önce sana sordum İTÜ'yü seviyorsan. Ben İTÜ'ye bayılıyorum. Bilmiyorum, ben İTÜ'de yaşarım gibi geliyor. Yani bana burası küçük bir şehir gibi geliyor yani.
İTÜ'de evet yaşam alanı böyle küçük bir.
Evet, yaşam alanı, ağaçlar, onlar bunlar. Ben tek başıma da okulda kaldığımda hiçbir arkadaşa bile gerek duymuyorum aslında bizim kampüsün içinde. Yani bence ben okul hayatını seviyorum. İTÜ'ye gelsinler mi?
Kesinlikle gelsinler. Bence de dediğim gibi bir yaşam alanı yani. Dışarıya çıkınca bence her türlü tehlike, tehlikedesin ama okulda öyle bir durum asla yok.
Ben evet bu arada güvenlikten o turnikeden basıyorum kartı. Okey ya diyorum, hani İstanbul'da ne olabilir ki oluyorum. Peki İTÜ Matematik Mühendisliğine geleceklere tavsiyeler.
Ee, gelecekleri tavsiyeler. İlk seneden çok salmasınlar. Yani mesela ilk sene dersleri yine bir tık yapılabilir oluyor.
Orada zaten ilk sene genelde sizde de ortak dersler değil mi? Matematik, fizik vesaire gibi.
Bizde değil aslında ya. Bizde fa-
Aa, ben sanıyorum ki her mühendislikte ilk giriş dersleri ortak.
bizde biraz daha farklı oluyor. Mesela mat- yani matematiği havuzdan aldığı için diğer mühendislikler e, onlar da çok ortak oluyor ama biz direkt bölüm dersleriyle başlıyoruz.
Ha, siz ayrı alıyorsunuz.
Yani bizim ilk sene çok bölüm dersimiz oluyor. Mesela diğer mühendislerin ikide aldığı dersi biz ilk dönem alıyoruz falan.
Anladım.
O yüzden bizde ilk sene daha çok böyle bölüm dersi ağırlıklı oluyor yani.
Anladım. Bir de gittikçe zorlaşma durumu var mı?
Gittikçe zorlaşma durumu kesinlikle var.
O zaman da ne oluyor? İlk sene tabii ki de sıkacaksın ki <laughs> sonra ortalaman düşse de en azından ilk başta yüksek olsun.
Ama ikisinin de mesela ilk iki seneyle son iki senenin bence ayrı bir zorluğu var.
<laughs>
İlk iki sene çok ders oluyor. Yani yirmi iki krediydi benim ilk, ilk dönemim ama benle başlayan diğer bölüm arkadaşlarımın hepsi şeydi mesela.
Hı hı.
Ee, yani on dokuz olunca aa çokmuş falan diyordu insanlar, diğer bölümdekiler.
Evet, doğru doğru.
Bizimki direkt yirmi iki krediydi ve hepsi böyle bölüm dersine yakındı. Bir tek fizik bir vardı herhalde havuzdan. Diğerlerinin hepsi bölüm dersiydi. İkinci dönem yine öyleydi.
Oha, şaka yapıyorsun.
Ee, ama o derslerde hani çalışınca yüksek verilebilecek rahat derslerdi. Son iki sene dersleri de gerçekten e, ağır matematik dersleri.
Hı hı.
O yüzden onlar da o şekilde zorluyor. Yani son iki sene falan daha az dersimiz oluyor. Ama derslerin zorluğu arttığı için her türlü zor yani her sene.
Anladım. Yani İTÜ'yü, İTÜ matematik mühendisliğini kazanırsanız rahat durmak <laughs> yok. Sıkı. Galiba ben bir tek şeyi duydum. Endüstri mühendisliği yatarak geçiyorlar gibi duydum ama onu Hande'yi çağırınca soracağım.
Ya öyle bir şey ben de duydum.
Hande'ye soracağım onu. Okey, tamamdır. Çok teşekkür ederim geldiğin için.
<laughs> Rica ederim.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım yararlı bir video olmuştur. Aşağı yorumlara yazabilirsiniz aklınıza takılanları. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.